Ülkem, bayrağım, onurum. Ülkem, bayrağım, onurum.
Ne diyor lan bu?
Ülkem, bayrağım, onurum.
Kes lan sesini.
Ülkem, bayrağım, onurum.
Sustur şunu.
Ah! Ülkem, bayrağım, onurum. Vurun lan. Vurun hadi. İsterseniz patlatın. Bin parçaya ayırın. Ama kanımın son damlasına kadar bunları duyacaksınız. Korkmayın hadi vurun. Korkak köpekler. Vurun hadi.
Uğraşılmaz bu manyakla. Bırakalım gitsin. Zaten patlayıp paramparça olacak.
Ne o? Çabuk pes ettiniz. İşte aramızdaki fark bu. Bize işkence yapılsa bile biz pes etmeyiz. Ama siz korkup kaçarsınız. Vurun da gözünüz aslan görsün. Türk subayı görsün. Vurun hadi!
Bakalım askerlerin senin için ne kadar ileri gidecek? Şartlarımı yerine mi getirecekler yoksa ölmene göz mü yumacaklar?
Hala sizin gibilerle pazarlık edebileceğimizi mi düşünüyorsunuz? Ne istiyorsan şimdiden unut. Çünkü asla elde edemeyeceksin.
İstediğim şey belli. Devletimizin,
Sözde devletinizin.
liderimiz El Muhtar'ı geri istiyorum.
Dragan artık bizim. Değil beni, benim gibi yüzlercesini alsanız fayda etmez.
Göreceğiz albay, göreceğiz.
En çok neye acıyorum biliyor musun? O aşağılık sefil hayatlarınızı sürdürebilmeniz sadece kansıza bağlı. Neden? Çünkü her biriniz birer asalak gibi yaşadığınız için. Çünkü asla gerçek bir millet, bağımsız bir devlet olamayacaksınız.
Eli kolu bağlı, çaresiz bir adam için oldukça iddialı sözler değil mi bunlar?
İstersen beni öldür. Hemen burada.
Beni korkutamazsınız. Ancak günümü renklendirirsiniz.
Ölmek mi istiyorsun?
Gerekirse ölürüm. Şunu kafanıza iyice sokun. Türkler öldürülebilir ama mağlup edilemezler.
O halde seni şimdilik öldürmeyelim. Öldürmekten beter edelim.
Biraz yorgun görünüyorsun. Hadi seni kendine getirelim.
Elinden geleni ardına koyma. Bu kadar mı? Ha?
Daha yeni ısınıyoruz.
Ne oldu, sustun? Canın mı yanıyor yoksa? Senin sesini kısmak ne kadar kolaymış.
Gün doğdu.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Hep uyandık, siperlere dayandık.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Yaklaştık mı Aşık?
Komutanım yaklaşık 10 kilometre kaldı. Bu yolun sonuna vardığımızda tamamdır.
Dayan komutanım, dayan.
Yalnız komutanım, sizinle operasyona çıkmak gerçekten dedikleri kadar varmış be.
Öyle vallahi.
Ne demişler?
Oho, ne demediler ki komutanım.
Yavuz komutan başınızdaysa 10 kaplan gücünde olursunuz derlerdi hep.
Ki Linda da o kaplanları gördü.
Boşuna efsane olunmuyor oğlum. Sarı komutan da bizim efsanemiz. Bir nevi halk kahramanı gibi.
Abartma Keşanlı.
Komutanım az bile diyor. Ya ben daha sizinle ilk çıktığımız operasyonu hatırlıyorum. Benim de daha olsun olsun ikinci ya da üçüncü operasyonum. Coşku var, heyecan var, adrenalin tavan. Başımızda Yavuz komutan. Vay be. Hatırlıyor musunuz komutanım?
O şarkı olmadan olmaz diyeyim, sen anla Çaylak Efendi.
Ah.
Orada hepimiz patlayacağız, havaya uçacağız. Adam tutturdu şarkı diye.
Nasıl ya?
Ben de hatırladım. Ben operasyondaydım. Bana beraber fotoğraf çekilip atmıştınız.
Selfie selfie. Ben attıydım ben. <laughs>
Komutanım, nasıl bağırmıştın ama bize? Daha bizimle ilk operasyonunda gözünü bile kırpmamıştın. Neredeyse ölecektin bizim için. O gün dedim komutanım. Böyle komutanım ben Allah'ına kurban dedim.
Komutanım sizin önden yürümeniz doğru mu?
Normalde değil.
O zaman ben yürüyeyim.
İlk kurşunu göğüsleyemeyecek bir asker timine komutanlık yapamaz. Geç yerine.
Emredersiniz komutanım.
Ne durumdayız Hafız?
Çok yaklaştık. Bu evlerden biri. Şu ev sanırım.
Buldular. Oo komutanım, hoş gelmişsin.
Dışarı çık.
Komutanım siz buyurun.
Dışarı gel.
Ne olur bize bir şey yapmayın.
Kimse size bir şey yapmayacak. Burada kalın.
Hançer 3, Hançer 1.
Hançer bir dinlemede.
Galiba aradığımızı bulduk.
Sakın hiçbir şeye dokunma. Geliyorum.
Anlaşıldı.
Bu mu komutanım?
Evet. Çok kıymetlidir yalnız. Kilosu 1 milyon dolar.
Komutanım sakın! Tuzaklamışlar.
Ne?
El yapımı. Bütün evi havaya uçurur bu.
Allah kahretsin. Telsiz. Yuva Hançer bir.
Yuva dinlemede.
Tuzaklamışlar, zamana ihtiyacımız var.
Helikopteri bekletiyorum. Ne kadar süreye ihtiyacınız var?
Ne kadar sürer bombayı imha etmen?
2 saat komutanım.
2 saat yuva.
Bir saatiniz var.
Anlaşıldı. Yarım saatim var.
Yarım saat mi?
Hadi çabuk işe koyul hemen.
Düdüklüler geliyor.
Hadi. Keşanlı avcının yanına geç, yolu tutun.
Emredersiniz.
Ne durumdasın?
Güç kaynağını buldum.
Tamam, ne kadar sürer?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ne demek. Bilmiyorum diye bir şey yok. Adamlar etrafımızı sardı. Ne kadar sürer?
15 dakika komutanım.
Tamam, çabuk ol. Telsizini kapat.
Komutanım, bir de benim Orhan Gencebay dinlemem lazım.
Ne?
Başka türlü yapamam.
Hasta mısın oğlum sen?
Ne yapayım komutanım, benim stilim bu.
Hay senin stiline. Tamam, ne yapıyorsan yap, imha et şunu. Tamam, çabuk ol. Hadi.
Allah'ım sana sığınıyorum. Eğer yanlış bir şey yapıyorsam da sana geliyorum. İlk operasyonda havaya uçmazsam çok memnun olurum. Hem annem de çok üzülür. Ne olur Allah'ım. Amin.
Hançer bir, hançer yedi.
Hançer bir dinlemede.
Burası tamam komutanım.
Hafız gel benimle. Patlamayacak değil mi?
İnşallah komutanım.
Ne demek inşallah patlamayacak demedik mi?
Evet, patlamayacak komutanım.
Hadi uzaklaşın. Uzaklaşsanıza.
Komutanım bırakın ben alayım.
Ben niye bir emri iki kere vermek zorunda kalıyorum? Hadi gidelim.
Emredersiniz komutanım. Yürü.
Aferin Çaylak.
Sağ olun komutanım.
Hadi gidelim artık buradan. Nedir durum?
Bu sonuncusuydu.
Beyler. Gel gel. Sıkış.
Baba hakkı göster kendini.
Allah Allah korumuş. İyi patlamamış komutanım.
Patlamayacağını biliyordum zaten Yiğido. Tim olmak böyle bir şey. Eğer çaylak bir şeyi imha ediyorum derse eder. Avcı vururum dediyse iğne deliğinden vururdu. Eğer sana hafız yol gösteriyorsa o yol doğru yoldu. Yaralandın mı? Yanında aşık varsa hiç korkma. Kendi ölür seni yaşatır. Karşı taraf 50 kişi. Siz 5 kişiyseniz ama yanında Keşanlı varsa durumlar eşittir. Hatta siz daha avantajlısınızdır. Karşı taraf korksun. Birini mi arıyorsun? Biri mi bulunacak? Yerin 7 kat dibinde olsa Karabatak bulur, çıkarır getirir. Yapar, bilirsin, güvenirsin. Kurtdereli, Geveze, Baba Hakkı, Kibar, Tahir. Şimdi de siz. Ben hepinize gözümü kırpmadan canımı emanet ederim. Çünkü tim olmak böyle bir şey.
Bak şimdi komutanım ağlatacağım bizi ama ha. Operasyon öncesi oluyor mu böyle?
Tam sırası. Şimdi bunları duyun bilin. Çünkü komutanımızın canı söz konusu. Onun canı bize emanet. Gidip emanetimizi alacağız. Ne pahasına olursa olsun komutanımızı kurtaracağız. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım.
Yeri göğü inlettin albay. Yorulmadın mı?
Daha yeni ısınıyorum.
Misafirlerimiz yaklaşmakta efendim.
Bak seninkiler, sadık askerlerin. Akıllarınca seni kurtarmaya geliyorlar.
Kaçacak delik arasanız iyi edersiniz.
Orası tam öyle olmayacak albay. Birileri bir deliğe hapsolacak evet. Ama emin ol o biz olmayacağız.
2 kilometremiz kaldı komutanım.
Yavuz nasılsın?
Seni geberttiğim zaman daha iyi olacağım.
Sanırım komutanının yerini bulmuşsun. Ama anlamadığın şey şu. Bu oyunu ben yönetiyorum Yavuz, sen değil.
Dur! Dur! Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım, bir şey yok.
İyiyiz. Komutanım. Komutanım bu patlamalar ne fena düştük.
Ne oldu şimdi? Bu Linda gider ayak kazık mı attı bize?
Asıl kazığı Linda'ydı. Bizi buraya çekebilmek için Linda'yı yem etti. Karabatak kontrol.
Çek çek çek!
Komutanım etrafımızı sarıyorlar.
Herkes içeride kalsın.
Seninkiler oltama takıldı. Yazık olacak albay. Aracın içindeler. Ne dersin? Kurşun yağmuruna dayanabilirler mi? Yoksa durdurayım mı?
Geberteceğim lan seni! Geberteceğim! Derinizi yüzeceğim. Hepinizin derisini yüzeceğim.
Tamam, tamam, sakin ol. Makul bir teklifim olacak sana. Yavuz biraz akıllıysa ölmeyecekler.
Komutanım, bizi fena punduna düşürdüler. Kim arıyor gene komutanım?
Umarım sen de dışarıdakilerin arasındasındır. Seni kendi ellerimle gebertmek istiyorum.
Kapana kısıldığını kabul etsen hiç fena olmaz Yavuz. Ama merak etme, sana bir teklifim var.
Ne istiyorsun?
Teslim olursanız sizi oradan çıkartacağım.
Asla öyle bir şey olmayacak.
Tekrarlıyorum Yavuz. Silahlarınızı atıp teslim olun.
Ben de tekrarlıyorum. Asla öyle bir şey olmayacak.
Peki sen bilirsin. Komutanınızın yanına getirecektim sizi. Son kez görürdünüz birbirinizi. Bir esir yerine 8 esir işime gelirdi. Ama sorun değil. 7 Türk askerinin birlikte can vermesi de bana uyar. Başlayın.
Komutanım. Komutanım her yerdeler. Çok kalabalıklar.
Çıkış imkansız.
Öyle ya da böyle buradan çıkacağız beyler. Ölümüne çıkacağız buradan.
Yatın!
Komutanım, uzaktan başka başka sesler geliyor.
Umarım tahmin ettiğim kişidir.
Kopuk koptu geliyor lan! Komutanım bu o deli herif değil mi?
Ta kendisi. Ama bu akıllı hali.
Telefon size. Yavuz Karasu.
<laughs> Bizi tanımadığın o kadar belli ki.
Yavuz.
Şu an adamların leşlerine bakıyorum. Haber vermek istedim.
Sıkı bir düşmansın Yavuz.
Yanlış. Ben sıkı bir askerim ve sen benim düşmanım değilsin. Sen milleti olmayan aşağılık bir teröristsin. Emrindeki o paralı askerlerden bir farkın yok.
Yerinde olsam seçtiğim kelimelere dikkat ederdim Yavuz. Komutanın hala karşımda ve hala bir emrimle onu parça parça edebilirim.
Öyle bir şey asla olmayacak. Bu tim yaşadığı sürece öyle bir şey asla olmayacak. Komutanımı nerede tutuyorsan onu almadan ölmeyeceğiz.
Umarım sen de şunu anlamışsındır. Linda'ya mekanı söyleyen, onu ülkeye getiren, hatta yerini sızdıran bendim. Gör istedim. Ben istersem ancak Linda'yı ya da Dragan'ı öldürebilirsin. Düşünsene bu oyunun sonunda ne kazandınız? Hiçbir şey. Zamanınızı boşa harcadınız. Oysa komutanınızın fazla zamanı kalmadı.
Dinleme Yavuz. İstediğini sakın verme. Size hakkımı helal etmem. Ben şehit olmaya razıyım Yavuz. Sakın pazarlık etme.
Sen onu dinleme. Canı yandığı için mantıklı konuşamıyor.
Komutanıma yaptıklarınızın hesabını tek tek soracağım. Onun çektiği acıların 1000 katını çekeceksin.
Yavuz, bana Dragan'ı getirin.
Ne oldu komutanım, ne diyor?
Toparlanın, dönelim. Harekat merkezinde konuşuruz.
Emredersiniz komutanım. Arkadaşlardan aracı ödünç alalım. İşimiz bitince de kolluk kuvvetlerine teslim ederiz.
Aynen. Zaten itiraz edecek halleri kalmadı.
Kopuk. Eyvallah. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Nereye oğlum?
Tamirhaneye komutanım.
E tamam, atla arabaya, bırakırız seni hadi.
Arkaya geçeceksin ama.
Eyvallah.
Hadi.